Anneciğim, kalacağınızı bilseydim yemek de yapardım ama.
Ben sana kıyabilir miyim hiç? Oğlum, restoranı ara, gelinim ne istiyorsa sipariş verelim. Ben ısmarlıyorum.
Ne kadar da sırmacı bir an. İşte ferahlığın birleştirici gücü.
Okullar açılıyor. Ee bu tarz bilgiler okulda çok işinize yarar. Çanta her tarzda takılır. Ama gözler asıl içinin güzelliğine takılır. Soğuk bahane. Gizemli bir tarz yaratmak asıl mesele. Kaç numara büyük olursan ol, küçüğünü kollarsan on numara olursun. Bu yılda bu tarz bilgilerle bizim tarzımız da tavrımız da güzel. Okul alışverişleri için on binlerce ürün Boyner'de. Üstelik her üç yüz T L'lik okul alışverişine anında elli T L indirim ve Hopililere özel yirmi hediye paracık.
Vay Can, ne iş ya?
Abi bizim mahalledeki Turkcell'den aldım. Çok iyi değil mi?
<laughs> Turkcell'den mi? Faturalı mı kontürlü mü? Şuraya kadar kaç kontör yakar? Turkcell'den dedi resmen.
Evet, tabii ki Turkcell'den. Dünyanızı kolaylaştıran teknolojik ürünler artık yanı başınızdaki Turkcell mağazalarında. Siz de gelin scooter'dan drone'a tüm hobi ve oyun ürünlerini hangi operatörden olursanız olun Turkcell güvencesiyle alın.
Dünyalar senin olsun.
Bak ben de giremeyenlerle beraber olacağım.
Yok, hayatımızı harcıyormuşuz.
Neye göre, kime göre abartı?
Ligin de öyle heyecanı kalmadı falan.
Biz sevmeyeceğiz de kim sevecek?
Bir açıklaması yok. Bir sürü insan için mantığı da yok.
Bu akşam kesin alıyoruz.
Her maç öncesi gelirim buraya.
Çocuklar maça gitmek için gelirlerdi buraya otururlardı böyle.
Benim de hayalim de çocuğuma Beşiktaş ismini vermek.
Hepimizi Galatasaraylı yapan odur.
Şerefinle oyna, hakkınla kazan.
Annemden aldım Fenerbahçe aşkını.
Yani sefasını da, cefasını da, şairlerde bağırmasını da.
Seviyoruz ya, var mı diyeceğiniz?
Kim ne derse desin, biz bu heyecanı, bu rekabeti, bu dostluğu... Süper Lig heyecanı her sezon olduğu gibi bu sezonda Digiturk'te.
Güzel kızım okuldan gelmiş.
Ne haber? Ne yaptım ben size ilk gün? Ben öğretmenim ve arkadaşlarımı çok özlemişim ya. Hmm. Ama okulda da seni çok özledim.
Hem öğretmenim ne dedi biliyor musun? Bekle. Görüşmediğimiz zamanlarda kendimi çok geliştirmişim. Ben de öğretmenim sizde niye olmasın çok hızlı bir yardımcım vardı dedim. Bak notumuza. Ha şöyle. Şimdi birlikte ödeve başlayalım bakalım.
Okula dönüş başlıyor. Türk Telekom'un fiber gücüyle bilgi, eğlence ve çok daha fazlası sizinle. Türkiye'nin fiber gücü. Türk Telekom.
Aferin sana.
Arzum hep tazeyle çayımız hazır. Bundan sonra çayları ben demleyeyim, sen de tazele.
Olur. Güzel anlaşma.
Bir çay.
Arzum hep taze ile bir kere demlersiniz, hep içersiniz. Çayın bayatlamasına izin vermeyen hareketli filtresiyle Arzum hep taze.
Çok yoruldum, bari ben temizleyeyim.
Göründüğünden çok daha fazlası. Arzum.
Kızlar! Molped sizi regl dönemlerinizde hijyenik hissetmeme endişesinden kurtaracak bir söz verseydi.
Koku endişesi yaşamayacaksam ben de her an kendime güvenmeye söz veririm. Hem de kız sözü.
Hijyen endişesi yaşamayacaksam ben de en iyi performansımı göstermeye söz veririm. Hem de kız sözü.
Molped Ekstra Hijyen. Antibakteriyel yeşil orta katmanı pedin üzerindeki bakteri oluşumunu engeller, böylece koku oluşmaz. Regl boyunca hijyenik hissettirir. Biz pedimize uymayacağız, pedimiz bize uyacak. Molped'den kız sözü. Türkiye'nin ilk ve tek antibakteriyel özellikli pedi.
Kendini ipekle sabitledikten sonra mucizesini başlatıyor. İzleyen iki hafta boyunca tırtıl aniden eriyip içi sıvı dolu bir torbaya dönüşüyor.
Okula döndüm, özüme döndüm, doğama döndüm, hayata döndüm. Ben bir başkalaştım, evimden uzaklaştım, kendime yakınlaştım. Bak ben bir başkalaştım. Defacto ben bir başkalaştım. Başka başka başkalaştım, başkalaştım. Defacto ben bir başkalaştım. Başka başka başkalaştım, başkalaştım.
Defacto okula etiketler doğaya dönüyor. Bizden size, sizden doğaya hediye.
Ya beş dakika daha demeyip erkenden uyanacağıma. Saçlarımı her zaman toplayacağıma. Gömleğimi her zaman içime sokacağıma. Kapımız sıkıştı.
Küçüklere yardımcı olacağımı.
Ders kaynatmaya çalışmayacağıma. Söz veriyorum.
Yeter ki okul açılsın. Heyecanı L C Waikiki ile başlasın. Okulun en özlenen tarzları L C Waikiki'de sizi bekliyor.
Ben kahveden nefret ederim. Kokusuna bile katlanamam. Bana ne almış biliyor musunuz? Kahve makinesi. On yıllık kocam bana kahve makinesi almış.
Evet, çok rastladığımız bir durum bu. Ama çözümü basit. Sahibinden koyun. Yepyeni alet çabucak satılır.
Doğru ya. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Sana uygun değilse hiç düşünme. Sat sahibindenle gitsin.